Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda, yeni bir konuda yine sizlerle beraberim. Bugünkü videomuzun konusu kot pantolonda bacak arası yırtığı nasıl tamir edilir? Bununla alakalı size bilgiler vermeye çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi jean pantolonlarda zamanla böyle aşınmalar, yırtılmalar oluyor. Biz buradaki yırtığı orijinal görüntüsünü bozmadan tamir etmeye çalışacağız. Bununla alakalı size bilgiler vereceğim. Biz şimdi tadilatımıza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buradaki ek yerinden bu bacak arasına kadar buradaki zincir dikiş dediğimiz kısmı burayı açarak iki parçaya ayıracağız. Şimdi biz sadece buradaki yırtığı içeriye alacak şekilde kapatmaya çalışacağız. Biz şimdi makinemize geçiyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi buradaki yırtığı içeriye alacak şekilde dikeceğiz şimdi. Yine tabi buradaki söktüğümüz dikiş izini de takip edeceğiz ki orijinal görüntüsünü bozmayalım. Şimdi diktiğimiz yere overlock çekmek için overlock makinesine geçiyoruz.
Şimdi buraya da ütüde ince bir tele yapıştıracağız ki daha uzun ömürlü, daha kullanışlı olsun. Şimdi arkadaşlar sökmüş olduğumuz spor dikişi, yani zincir dikiş dediğimiz kısmı tekrar yapacağız. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi tadilatımızı bu şekilde tamamladık. İç kısmı da gördüğünüz gibi bu şekilde teleyle yapıştırdık ki daha uzun ömürlü olsun. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Lütfen bizleri izlemeye, bizleri desteklemeye devam edin. Daha sonraki farklı videolarda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.